Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım biz sizinle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartların enerjisi bize neler gösterecek? Hadi bakalım hep birlikte başlayalım. Değnek Kralı, Güneş kartı, Kılıç Şövalyesi. Şimdi benim burada gördüğüm bir şey var. Bir söz veriliyor sevgili Kova burcu. Bir söz verilecek burada. Hem de öyle bir söz ki bu. Hani bazen böyle insanın içinden bir şey gelir ve bir söz verir ya, ama ben bu sözün e, senin kendine vereceğin bir söz olacağını düşünüyorum. Sen belki ilk etapta e, hani aklımdaki kişi mi bana söz verecek diye düşündün ama hayır. Sen kendine bir söz veriyorsun ve ölümüne bir söz bu. Yapmayacağım veya yapacağım diye böyle e, çok büyük bir kararlılıkla vereceğin bir söz ve bu seni hedefine götürecek sevgili Kova burcu. İstediğin o şeye götürecek o verdiğin söz her neyse. Çok güzel bir enerji. Hani dönmeyeceksin bundan. Bu kararından dönmeyeceğini söylüyor. Çok güzel. Harika bir başlangıç. Peki devam edeyim bakalım. Yıldız kartı. Ya sen neye bu kadar şey hırslısın? Çok güzel bir şey var ama. Hani diyorsun ki bir konuda ne pahasına olursa olsun. Ben bu engelleri aşacağım. Ben istediğimi başaracağım. Böyle bir moddasın. Ve sana şunu söyleyeyim. Sen bunu başaracaksın, bu engelleri de aşacaksın. Fakat sonrasında bak burada bir insan var. Ee, şu anda senin yanında olmamış olan bir insan. Ee, bu kişiyle aranıza çok büyük bir e, soğukluk girecek. Aslında sen bunu çok sevmişsin. Çok hani böyle içinden kalbinden geçirmişsin ama ı-ı, olmamış. Şimdi sen e, o sevgini kalbine gömüp sanki burada başka bir şeye yöneliyorsun sevgili Kova burcu ve orada muazzam bir başarı elde ediyorsun. Ve şöyle söyleyeyim, o kişi de hani orada öyle kalacak ama kalbinde değil, hayatında da değil. O dışarıda kalacak, dış çemberde olarak çıkıyor.
Yani hani sanki birini boş verip kendi işine bakıyorsun ama öyle bir bakıyorsun ki yani yıldız kartı, demin çektiklerim de çok kuvvetli kartlardı. Bu yıldız kartı zaten tarotun hazinesi ve ekstra olarak bu senin kartın zaten. Hatta bu öyle büyük bir başarıyı, bereketi gösteriyor ki bak e, burada kadının elinde iki tane kova var. Biriyle suyun içini suyla dolduruyor. Yani o kadar büyük bir bereketten bahsediyor, bolluktan bahsediyor. Ve e, yıldızlara bak üstündeki sevgili Kova burcu. Bu seni anlatıyor, bu senin kartın. Tarot'un hazine kartı. O hani filmlerde olan işte kahramanın gidip mağaranın içinden bulduğu ölümsüzlük iksiri gibi bir kart bu. O kadar kuvvetli bir enerjisi var. Ve sen bunu elde ediyorsun. Tabii <laughs> ölümsüzlük iksirini değil. Ama hani o e, amacın olan şey ne ise onu elde ediyorsun görünüyor. Ve bu yüzden de belki o kişiyle yolların ayrılıyor. Artık o problematik şeyleri hani bak şurada ben daha fazla senin yükünü taşımayacağım diyorsun. Peki devam edelim bakalım. Para üçlüsü, kılıç altılısı, kupa beşlisi ve ölüm kartı. Şimdi burada şunu görüyorum. Ee, sen birilerini bırakmamak için geride çok mücadele etmişsin. Onları hiçe saymamak için çok e, hani onlar onları da dahil etmek istemişsin bir sürece ya da öyle söyleyeyim ama e, onlar dahil olamıyorlar sevgili Kova burcu ve sen e, devam ediyorsun yoluna. Onlar orada kalacaklar. Senin yolun onlardan ayrılıyor. Öyle bir şey görünüyor. Ve sen bir köprüden geçeceksin. Geçtikten sonra artık e, yolun tamamıyla bambaşka. Belki yeni bir hayat kuracaksın kendine. Belki hani e, tamamıyla yepyeni bir dünyaya gireceksin. Böyle bir şeyden bahsediyor ama birilerini arkanda bırakarak bunu yapıyorsun. Çünkü öyle olması gerekiyor. Yani ölüm kartını yaşayarak yapıyorsun, bitirerek, kapatarak defterleri. Böyle. Peki devam edelim bakalım. Adalet kartı, mahkeme kartı, ermiş kartı, Aziz kartı. Ya sen bir şeyi hak etmişsin Kova burcu, çok net söyleyeyim sana. Ee, ve kartlar diyor ki o hak ettiğin şey neyse sana onu vermeye geliyorum.
Yani bir hak edişini alıyorsun. Ben burayı şuna yorumlayabilirim. Geçtiğimiz senelerde belki o Plüton e, seni zorladığı dönemlerde e, iki bin yirmi üçün sonlarında falan biraz zorlanmış olabilirsin. Biraz enerjin bitmiş, tükenmiş veya bir noktada hani bitip yeniden başlamak durumunda hissetmiş olabilirsin kendini. Şimdi oralarda attığın adımların sanki büyük yükselişlerini, gücünü yaşıyorsun. Çünkü Plüton artık güç olarak gelecek bazı arkadaşlarımın hanesine. E, bundan zaten bahsediyorum şey videolarında, e, astroloji videolarında ama Plüton hani e, eğer yıkacak bir şey bulamazsa orada zaten yıkılmışsa şimdi retro olup tekrar gelecek, artık güç güç verecek sana, güç. Ben tamam bak burada yıkacak bir şey bulamıyorum, al bu da ödülün diyecek. Ben sanki böyle bir şey hissediyorum. Kova burcunda böyle engellenemez bir yükselişin başlayacağını hissediyorum. Kartlar bana en çok da bunu anlattı ee, bu yorumum içerisinde. Şimdi aklınızdaki kalbinizdeki sorularınızı sorun bakalım sevgili Kova burçları. Ben de mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Ve bunu yaparken tabii ki ne yapıyoruz? Hala kanala abone değil misiniz acaba, merak ediyorum. Ee, hala abone olmadan izliyorsanız şu aşağıdan abone ola basalım. Hemen yanında da kalp var böyle. Eğer beğendiyseniz de kalbe basalım. Güzellerim. Kalp ve abone ol. İkisine de bastık. Şimdi odaklan ve sorunu sor. Kendi yoluna gidiyorsun ve artık kimsenin seni düzeltmesine, kimsenin sana bir şey söylemesine hiçbir şekilde ihtiyacın yok. Ve zaten kimse de artık sana bir şey söyleyemeyecek galiba sevgili Kova burcu. Başardın diyor ya kart resmen. Ee, çok büyük bir şeyin üstesinden geliyorsun ve engellenemez bir yükselişin başlıyor. Ben bütün kartlarda bu yorumda, bu haftanın yorumunda e, bu enerjiyi aldım. Kimlerle enerjim tutuyorsa güzel şeyleri diliyorum sevgili abonelerim için. Şimdi eğer ki kendiniz için bize detaylı uzun sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.